Hadi dostum, şehri yıkalım. Bence de. Bu kim ya? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kim lan? Bu kim lan? Patron, yeşil canavar geri dönmüş ve sana benzer bir canavar var. Bamki. Onun adı turuncu canavar. Turuncu canavar mı? Ha? Turuncu canavarı patron sen biliyor muydun? Evet. Çok günler geçti. O canavar ölmüştü ama. Seni tekrar büyütmemiz gerek Meka. Ama dur, dur. Dakika dur. Efendim ama neden? Çünkü sen olmazsan can olmaz. Tamamdır patron. Haydi makineyi çalıştıralım. Ya hak. Umarım çalışır. Evet, büyüdü, büyüdü. Meka, sen iyi misin? Ben iyiyim patron. Kalk hadi. Evet patron, büyüdüm. Şimdi git onlara satar. Hadi ben de buradan seni izliyor olacağım Meka. Tamamdır efendim. Amca çekil, yanlışlıkla basmayayım. Yavaş geç evladım. Amca ben günü kurtaracağım. Haydi bakalım. Ya hak. Oraya geliyorum. Ah, bu kim? Ah.
Gel buraya. Demek siz şehri yıkacaksınız ha? Buna izin vermeyeceğim. Hı. Boş versene ya. Ah, yeşil, seni öldürmüştüm. Kolunu kolu kes sesini. Oh! Kollarımı kopartmak he? Demek asker çağırdınız ha? Askerleriniz sizi iyileştirdi ama benimkiler yok sanki. Saldırın. Oh. Hayda ya hak. En iyisi robottur lan. Aha, askerlerim. Ah. Bacaklarım. Ben kalkamıyorum. Gel buraya. Saldırın. Aa, geriye bir tek ben kaldım. Sen. Geriye bir tek ben ve sen kaldın Mega. Aa. Evet sizi şapşal askerlerim. Bir şeyi bile beceremediniz. Gel buraya Meka. Boş ver. Zaten yeşil canavarı yendim, turuncu canavar. Gel.
Gel buraya. Ah. Geri toplama aktif. Bana karışarak büyük bir hata yaptınız. Bedelini de ödediniz. Hem de çok. Ben kaçar. Ben kaldım Meka. Patronumuza yaptıklarını ödeyeceksin. Bir dahakine seni kolayca yeneceğim. Hadi gidelim. Hı. Hı.